Selamlar. Bugün sizlere FrSky markasının son çıkartmış olduğu Xlite kumandayı inceleyeceğim. Gördüğünüz gibi geleneksel kumanda tasarımlarından daha farklı bir yapıya sahip. Tabii ki ilk kez böyle bir tasarım yapılmıyor ama bizim kullandığımız özellikle Taranis X9D, Taranis QX7 gibi popüler modellerden oldukça farklı bir yapıya sahip. Bu yapının avantajları, dezavantajları var. Görüldüğü gibi daha çok oyun konsollarının kumandalarını andıran bir yapıya sahip. Kumandayla ilgili genel görüşlerimi vesaire videonun ilerleyen saatlerinde bulabilirsiniz. Öncelikle bahsetmek gerekirse Xlite gördüğünüz bu güzel kutunun içinden çıkıyor. Kutu boyutu oldukça ufak olduğu için taşınabilirlik anlamında özellikle işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Şurada bir boşluk var. Buraya kendisi için uygun olan R9M Lite modülünü koyabiliyorsunuz. Onun dışında şurada şöyle hemen kumandayı üzerinde göstermeye çalışayım size. Şeyin üzerinde yani. Kutunun içerine gayet düzgün bir şekilde sığıyor. Üzerine bir de hani normalde biz kendi kumandalarımızda 3D printer'dan böyle stick gimbal, gimbal koruyucuları falan basıyorduk. Basmanıza da gerek kalmadan şöyle iki tane gimbal koruyucu ile birlikte çıkıyor. Onun dışında şurada çeşitli parçalar mevcut. Bir tane external anten var. Bu anten modül için olan anten. Onun dışında kullanım kılavuzu vesaire var. Hızlıca kumandaya geçiş yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet, kumandamızın şekli görüldüğü gibi oyun konsollarına benziyor ve normal kumandalardan biraz daha küçük olduğu için yüksek ihtimalle hem oyuncuları hem de elleri nispeten daha küçük olan kişileri hedeflediklerini düşünebiliriz. Yani oyuncular hani senelerdir bu şekilde konsol kumandalarını ellerinde tuttuğu için ve baş parmaklarını bu şekilde kullanmaya alıştıkları için diye tahmin ediyorum. Tabii ben oyuncu olmadığım için pek böyle konsol kullanmadım. Onlara daha uygun bir seçenek gibi gözüküyor. Bunun dışında kendi hani halihazırda kullandığımız kumandalarda şu şekilde thumber deniyor bunlara bu arada arkadaşlar. Baş parmaklarını sadece kullanarak uçuş yapan kişilere de uygun. Çünkü şöyle tuttuğunuz zaman özellikle şuradaki switchlere de işaret parmağınızın çok rahat ulaşabildiğini düşünürsek gayet ergonomik ve güzel bir tutuş pozisyonuna sahip. Ama eğer benim gibi şöyle pincher deniyor buna da, bu şekilde sarıp sarmalayarak stickleri, kumandayı kullanıyorsanız kullanmakta biraz zorlanabilirsiniz. Yani baştan söylemem gerekirse benim gibi pincherlar için çok da uygun olduğunu düşünmüyorum. Uygun hale getirebilirsiniz. Şu stickleri biraz daha uzatabilirsiniz vesaire ama kutudan çıktığı şekliyle eğer benim gibi şu şekilde kullanıyorsanız bakın zaten sticklerin sonuna kadar gidemiyor çünkü işaret parmağım şu arada engel oluyor. Ama onun dışında dediğim gibi özellikle küçük elli kişiler için, oyun konsollarına alışmış kişiler için ve şu şekilde baş parmaklarıyla uçuş yapan kişiler için biçilmez kaftan bir kumanda. Özellikle mikro quadların da oldukça popülerleşmesiyle birlikte bu tür ufak kumandaları alarak çantanızda yer kaplama kısmını olabildiğince azaltabilirsiniz. Yani bu artı bir tane gözlük, artı bir tane mikro quad ve seti ufak bir sırt çantasına rahatça sığabilecek şekilde diye düşünüyorum. Hani bunları da açıkçası göz önünde bulundurmakta fayda var. Çünkü bugün baktığınızda diğer büyük Taranisler oldukça fazla yer kaplıyor. Bu kendi çantasıyla birlikte çok fazla yer kaplamıyor. Genişlik babında çok farklı değil ama dediğim gibi özellikle çantasını demin gördüğünüz o ufak çantayla birlikte sırt çantanızda çok fazla yer kaplamayacağını düşünüyorum. Hatta o çantayı kullanmayıp kendiniz bir modifikasyon yaparsanız çantanızın içine buna göre çok daha az yer kaplayacaktır. Şimdi baktığımız zaman şurada gimbal'lar direkt dikkatimizi çekiyor. Şu an gördüğünüz gibi bu gimbal'ların her ikisi de ortada sabitlenmiş bir şekilde, yani yayları var. Bu yayları, yani normalde bizim kullandığımız mod 2 modda özellikle şu gaz kolu gördüğünüz şekilde şey olur. Yani nerede bırakırsanız orada duracak şekildedir ama bunu da gördüğünüz üzere DJI kumandaları gibi ortada sabitleniyor. Çok basit bir şekilde gimbal'ların yaylarının hem sertliğini hem de bu şekilde bu yaylanma mevzusunu çok rahatça engelleyebilirsiniz. Normalde bizim kullandığımız standart gelen kumandalarda gimbal'lar, ya bunlar gimbal deniyor bu arada. Daha önce bahsetmiş miydim bilmiyorum ama bu gimbal'lar potansiyometrelere bağlı. Potansiyometreler zamanla aşındığı ve zamanla aşındığı için hani uzun süre kullanımdan sonra tam net değeri veremeyebilir. Atıyorum hani gimbal'ınız ortadadır ama işte orta değerde değildir vesaire. Kısacası potansiyometreli gimbal'lardaki aşınma sorunu bu gimbal'larda ortadan kalkıyor. Neden? Çünkü bu gimbal'lar Hall sensörlü gimbal'lar. Zaten Taranis dünyasını takip edenleriniz varsa X9D Plus için, X9D için veya QX7 modelleri için de zaten halihazırda Hall sensörlü gimbal'lar çıkartıldı. Ama burada gördüğümüz Xlite modeli direkt Hall sensör gimbal'lar takılmış şekilde adresinize teslim ediliyor. Şeyden bahsedecek olursak şöyle biraz yakınlaşalım isterim. Bahsettiğim şuradaki şeyi yani şu gaz kolunun bu ortada sabit kalmasını iptal etmek için kumanda kutusunun içinden çıkan vidalardan faydalanmanız gerekiyor. O vidalardan birini şuraya takıyorsunuz. Bu arada şunu hızlıca <laughs> söyleyeyim. İlk aldığımda ben şuraya baktım ve burada bir vida olmadığını gördüm. Önce panikledim. Hani herhangi bir kullanım kılavuzuna vesaire bakmamıştım. Dediğim gibi normalde eski, yani diğer Taranis'lerde kumandanın içini açıp içeriden yay sertliğini vesaire ayarlamanız gerekiyor. Veya şurada bir böyle bir ortada sabit kalma durumu varsa yayı çıkartmanız gerekiyor. Bu modelde öyle bir şey yapmanıza gerek kalmamış. Bundan dolayı çok iyi yaptıklarını düşünüyorum. Şuraya çıkan vidalardan bir tanesini herhangi bir, yani oraya uygun bir alyanla sabitliyorsunuz. Sabitledikten sonra gaz kısmı şey olmuyor. Böyle ortada sabit kalmıyor. Mod 2 olarak kullanabiliyorsunuz. Mod 1 kullanıyorsanız da aynısını sağdaki stick için yapmanız gerekiyor. Onun dışında dediğim gibi yay sertliklerini vesaire buralardan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi kumandanın gimbal'larına baktığımız zaman açıkçası ben bu kadar ufak olduğu için en heyecanlı beklediğim şey şu kumandanın gidiş yolunun daha kısa olmasıydı. Özellikle yarışıyorsanız yarış kumandalarında, yani yarış için çıkartılan R modeli gimbal'larda, yine FrSky'in, Taranis'in diğer modeller için çıkardığı gimbal'dan bahsediyorum. Şu yollar çok daha kısadır. Böylece siz hani çok ufak hareketlerle çok hızlı şekilde quadınıza hükmedebiliyorsunuz. Ben açıkçası bunun boyutu küçük olduğu için bunda da öyle bir durum olacağını düşünmüştüm. Fakat kumanda küçük de olsa şuradaki yollarınız beklemediğiniz kadar uzun. Bu kötü bir şey mi? Tabii ki değil. Çünkü freestyle uçuyorsanız böyle bir uzun yoldaki, yani bu çözünürlüğe ihtiyaç duyabilirsiniz. Ama yarışçı olduğunuz zaman şu yüksek hareketleri yapmak istemeyebilirsiniz. Tahminim zaten ilerleyen zamanda FrSky markası Xlite için yeni bu yolların kısaltılmış olduğu gimbal'ları çıkaracaktır diye düşünüyorum. Bu anlattığım herhangi bir eksi değil arkadaşlar. Yani bu sadece nasıl olduğunu söylüyorum. Normalde zaten X9 ve QX7 kumandalarında Bu yolları gayet uzun. Bunun dışında şurada gördüğünüz gibi 4 tane tuş var. Şurada ok gibi tuşlar var. Bu tuşlar menüyle vesaire ilgili değil. Bunlar kanalların trim ayarlarını yapıyor. Onun dışında şurada bir joystick var. Joystickle menü içinde geziniyorsunuz. Şurada da iki tane etiketlenmemiş, yani ne işe yaradığı belli olmayan düğmeler var. Bunlar da menü içinde exit veya page olan, hani eski Taranis modellerinde gördüğümüz tuşlar. Şurada iki tane 3 yollu switch'imiz var. Bunları istediğiniz şeye biliyorsunuz komutu atayabiliyorsunuz. Altlarında iki tane iki yollu switch var. Şurada da iki adet slider var gördüğünüz gibi. Şu şekilde eğer pincher olarak kullanıyorsanız switchlere ulaşmak da gayet rahat. Yani şu şekilde kullanabilirsiniz mesela. Ama thumber olarak, yani parmaklarla kullanıyorsanız açıkçası şunlara ulaşmak, hani şu alttakileri şu şekilde yapmak benim adıma çok da rahat olmadı. Biraz sertler çünkü, ama üsttekilere ulaşmakta herhangi bir sorun yaşamadım. Dediğim gibi hani bu ekstradan bu seçenekleriniz var hani buralarda. Daha sonra kumandanın şu alt kısmına baktığımızda görüyoruz ki SD kart slotunu dışarıya taşımışlar. Güzel bir şey. Şurada gördüğünüz bir micro USB girişi var. Burada yine bir servo girişi var. Şurada da kulaklık çıkışımız var. USB'nin girişinin çok mükemmel olmadığını söyleyebilirim. Çünkü bunu USB'ye ben en çok bilgisayar üzerine simülasyon uçurmak için bağlarım. Hani buradan takıp şu şekilde ileriye doğru gideceğini varsayarsak, çünkü bilgisayar önümüzde olduğu için USB girişi çok da mükemmel bir yerde değil bana kalırsa. Arka tarafa baktığımız zaman şurada ufak bir modül giriş yeri görüyorsunuz. Burası klasik alıştığımız JR modülü değil. Yani QX7 ve Taranis X9D'de bulunan modül değil. O yüzden TBS, Crossfire vesaire gibi external bir modül kullanacaksanız eğer çeşitli modifikasyonlar yapmanız gerekiyor. Direkt buraya onu takamıyorsunuz. Ama biraz önce kutunun içinden gösterdiğim FrSky'ın kendi uzak mesafe modülü olan R9M Lite modelini herhangi bir sıkıntı yaşamadan buradaki modüle takabiliyorsun. Bunun dışında son olarak da dışarıda göstermek istediğim şey var. Şurası. Burada gördüğünüz iki adet kapağı çıkartıyorsunuz ve pil girişleriniz ortaya çıkıyor. Pilleri hemen göstereyim size. Diğerinde de aynı pilden var. Standart, hani çoğunlukla kullanılan 18650'lik lityum iyon piller yerine bu modelde 18500 modelli piller kullanılmış. Hani çok fazla kullanılan bir model değil evet, ama tahminim şuradaki yol kısa olduğu için bunu kullanmışlar. Çünkü 18650'ler biraz daha uzun biliyorsunuzdur. Bu şekilde yani kumandanıza bu iki pili önden sipariş etmeniz gerekiyor. Çünkü piller içinde çıkmıyor, aklınızda bulunsun. Son olarak kumandanın şu üstündeki fiziksel şeyden bahsedeyim. Burada external bir 2.4 anten takmanız için ayrıca bir yer var. Fakat içinde hali hazırda gömülmüş bir tane 2.4 anten var. Hani daha fazla mesafe istiyorsanız, farklı bir 2.4 anten takmak istiyorsanız buradaki girişi kullanabilirsiniz. Kaldı ki bana kalırsa zaten QX7 ve X9D Plus modellerinde de o dışarıdaki anten tamamen gereksiz. Zaten birçoğunuz 9D'dekileri kırmıştır diye tahmin ediyorum. Benimki kırık zaten. Keşke o modellerde de Futaba'daki gibi vesaire böyle internal anten yapabilselerdi. Biraz daha başarılı olurdu diye düşünüyorum. Çünkü dışarıdaki o anten tamamen gereksiz. Eğer ki 900 MHz gibi daha büyük antenlere ihtiyaç duyan bir sistem kullanmıyorsanız. Kumanda ile ilgili fiziksel hani görünümünde gördüğünüz gibi her şey çok basit. FPV uçuşta özellikle ihtiyaç duyabileceğiniz bütün her şeyi alabiliyorsunuz. Hani ne böyle onlarca farklı düğme var, ne karma karışık böyle bir sistem yapısı var. Tamamen basit tasarlanmış. Hani al, ayarlarını yap. İşte ARM switch'ini ata, ne bileyim ARM dışında ne atarsınız? Yani motor bip atayabilirsiniz. OSD için switch atayabilirsiniz vesaire veya bir de turtle mod atarsınız. Böylece hani bunların hepsine yetecek kadar size switch sunmuş olmasıyla hani basit tasarımla hızlıca FPV'ye başlamanız için ideal ve güzel bir kumanda. Bu arada son olarak şeyden bahsedeyim de fiziksel yapısı Taranis serileri içerisinde bana kalırsa en kaliteli hissettiren yapı. Zaten Taranis X9D'den sonra çıkardığı modellerde plastik kalitesini ve ele oturuş hissiyatını çok daha geliştirdi. Daha kaliteli bir his veriyor artık. Bu arada yakın zamanda FrSky Taranis modellerinin üçü içinde hangisini almanız gerekir veya hangi size göre bu üçünü karşılaştıran bir video çekmeyi planlıyorum. Umarım takip edersiniz. O videoyu da izlemiş olursunuz. Menüsünden son olarak bahsedeyim. Biliyorum bir daha son olarak diyorum ama basılı tutarak buradaki tuşa menüyü açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi FrSky Taranis modellerinden alışkın olduğumuz bir Open TX menüsü var. Çünkü kumandayı zaten en başta tercih sebebimiz bizim neydi? Open TX kullanıyor olması. Herhangi bir farkı yok. Bu arada hoparlörle sesli uyarılar yapabiliyor, titreşimle size uyarılar verebiliyor. Full telemetriyi kullanabiliyorsunuz vesaire. Şöyle ekranı birazcık yaklaştırayım da. Hani şöyle baktığınız zaman ekran zaten Taranis modellerinden bize tanıdık geliyor gördüğünüz üzere. Kumanda menüsü bizim Taranis modellerinden alışkın olduğumuz bir menü. Şuradaki joystickle şöyle basılı tutarak önce model menüsüne giriyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde şurada şöyle göstermeye çalışayım. Joystick'i aşağı yukarı, sağa sola veya tuşa basarak kullanabiliyorsunuz. Böylece gayet kaliteli ve güzel bir kullanım sunmuş oluyor size. Şuna bastığınız zaman exit oluyor. Şöyle tekrardan model menüsünü açayım. Şuna bastığımızda da, pardon, sağa çektiğimizde de page tuşunun yaptığı şeyi yapmış oluyor. Bakın sola ve sağa giderek, şöyle sağa giderek bütün menüler içinde gezebiliyorsunuz. Taranis, açıkçası gidip de Open TX menüsünü şu anda size anlatmayacağım. Çünkü OpenTX'i anlatan başka videolar var. Daha sonrasında zaten hani detaylıca merak ediyorsanız QX7 veya X9D Plus serilerine bakabilirsiniz. Herhangi bir menü farkı yok bu kumandayla da. Yani bahsettiğim diğer kumandaların bütün özelliklerini, Open TX sürümünün bütün özelliklerini rahatça kullanabilirsiniz. Açma tuşumuza aynı şekilde basılı tutarak da kumandamızı kapatabiliyoruz. Kapattıktan sonra da açıkçası kumandayla ilgili genel görüşlerimi de Bitirmiş oluyorum. Umarım işinize yarayan bir şeyler öğrenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Kumanda ile ilgili sorularınız vesaire olursa videonun altına yorum yaparak bana iletebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. Dediğim gibi yakında 3 ana FrSky modelini de karşılaştırmasını detaylıca yapan videoyu izleyebilirsiniz. Böylece hangi kumandayı almalıyım sorusuna da belki kafanızda bir cevap bulmuş olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Жаранның кырынайда жағын қанын көрдік көрдік, жарашымның жанынайда жаран жолдар көбей көбей.